Nasr Suresi Mekke'de nazil olan sure üç ayettir. Zafer manasına gelen Nasr Suresi adını ilk ayetinden almaktadır. Bismillahirrahmanirrahim Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla İdâ câ'e nasrullâhi vel fethi Allah'ın yardım ve zaferi geldiği zaman. Ve insanların kafile kafile Allah'ın dinine girdiklerini gördüğün zaman. Rabbine hamd ile tesbih et ve ondan af dile çünkü o temvaptır tövbeleri çok kabul eder çok kabul eder